Çayırda ot kaynana, başında biç kaynana. Biz oğlunla yan yana, sen dışarı kaynana.
Sokakta geziyorsun, oğlumu üzüyorsun. Sende ne güzellik var, maymuna benziyorsun.
Çarşıda biber kaynana, ne bu haber kaynana. Oğlum bana ev aldı, çatla patla kaynana.
Başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. Dün geldin, adam oldun leylek bacaklı gelin.
Kaynananın keline, gelin verir yemeğine. Dırdır etme kaynana, akrep soksun diline.
Seni gidi gavurun kızı, ahıra inmedin mi? O babanın evinde terbiye görmedin mi?
Zinilerde şekerim, üstüne bal dökerim. Biber gibi sözünü oğlum için çekerim.
Gelin evde durmalı, konuşmayıp susmalı. Çok gezen gelin ayaklarını kırmalı.
Kazanda hedik kaynana, dişlerin gedik kaynana. Oğlum dondurma getirdi, ikimiz yedik kaynana.
Kartal sinek avlamaz, köpek kuşa havlamaz. Akıllı olan geline kaynanaya hırlamaz.
İncir dalı incecik, verem olam gencecik. Kaynanamın yüzünden öleceğim gencecik.
Kız gelin dırdır etme, fazla ileriye gitme. Vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme.
Kaynanam evde durmaz, elini işe vurmaz. Oturur baş köşeye, dırdır çenesi durmaz.
Ahırda karadana sinek düştü ayrana, gelinini kara eden kaynanadır kaynana.
Kaynanam bir anadır, bağrı dolu yaradır. Kaynanama söz yoktur, o da bir anadır.
Saraylar sıcak değil, güller domurcak değil. Bir yastıkta kocayın, sevda oyuncak değil.